Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Beni sorarsanız iyiyim çok şükür. Sizler inşallah iyisinizdir. Bakın arkadaşlar, bugün yağmur, böyle e, sulu kar var arkadaşlar. Hem bunları üstünü kapatmayı unutmuşum, ıslanmış. İnşallah sorun yoktur. Açalım beraber bakalım. Bakın arkadaşlar renklenmelerine, renk cümbüşü. Bakın resmen renkler çok güzel olmuşlar. Bakın çiçeğine maşallah. Bayağı da yağmur var. Ay lilacının haline bakar mısınız? Rengine çok hoş bir rengi var arkadaşlar. Bakın bebişler çok ıslanmışlar. Hepsini alıp arkadaşlar sularını çıkarmam lazım. Ortaları su dolu. Bakın. Çok güzeller maşallah subhanallah. Bir tane aşkın gözyaşı kırılmış gibi. Bakın. Şu renge bakar mısınız? Çok tatlı ya. Pollux. Pollux'un çiçeklerini aldım arkadaşlar yeter diye. Bakın rengine, bebişlerine. Bakın arkadaşlar graptolarım hep çiçekti maşallah subhanallah. Bakar mısınız? Ay bu güzel. Ben bunları içeri aldıkça tek tek size çekeyim arkadaşlar. Çünkü içeri alacağım. Balkona almak istiyorum ama alsam almasam toprakları da su gibi oldu. Mecbur alacağım. Artık bilmiyorum. Ee, bakın arkadaşlar. Bebişlerim öyle ıslanmış. Çok güzel olmuşlar ama inşallah çürüme olmaz, bir şey olmaz. Bakın şundaki güzelliğe maşallah subhanallah. Bakın arkadaşlar içeri almaya çalışıyorum. Bakın şu güzelliğine, yakuta. Ay çok soğuk arkadaşlar. Bir ayaz var. Fena yani. Bakın çok ıslanmışlar ya. Renklenmişler de maşallah subhanallah. Allah'ım ya Rabbim şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallah subhanallah çok tatlılar ya. Bakar mısınız arkadaşlar renklenmeleri? Çok güzeller.
Aşağıya şişe koydum. Ee, bunlar için su alayım diye. Sardunyalarım için. Bakın arkadaşlar, içeri getirdim. Maşallah, mavişe bakar mısınız? Çok maviş ya Rabbi. Şu güzelliğe bak. Elleyemiyorum da ya, kırılacak diye renklerine. Allah'ım üşümüşler bayağı. Şu renklere bakar mısınız? Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bayıldım şu tatlılıklarına. Şöyle biraz çekelim. Ay ben sizi kırarım diye de korkuyorum. Bakın maşallah subhanallah. Ay. Ay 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 ben sizi yerim. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Bakın. Ay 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 ben bunu yerim ya. Bu daha çok böyle güzelleşmiş maşallah. Subhanallah maşallah. Bakın renklere arkadaşlar. Biraz içeri aldım, göstereyim istedim size. Işık yakayım. Çok tatlı. Böyle. Ee, biraz burası ılık. İnşallah renklerini kaybetmez. Bakın içeri aldıkça gösteriyorum arkadaşlar. Ama ben bu e, Grapto'ya bayıldım ya. Bakın pembiş pembiş. Çok tatlı. Heh. Perlelere bakar mısınız? Şu kristat çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Rengine. Hmm, çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Gerçekten gerçekten çok güzel olmuşlar. Ee, içeri almak zorunda kaldım. Bilmiyorum gece bir şey olur mu arkadaşlar. Çünkü ıslandı toprakları. Mecbur aldım. Bakın bu aşkın gözyaşı. Yeşil olan rengine bak. Küçücük bir şeydi. Bakın çok güzel. Böyle çok tatlılar. Bakın içerideki e, bankımın üstüne koydum. Balkon için aldım bankı. Onun üzerinde nasıl güzel görünüyor. Şöyle bir resmini çekmek isterdim.
Bunlar da bebiş saksılar arkadaşlar. Bunun toprağı kupkuruydu. Bunun ıslandığı iyi oldu. Şu tombiklere bakar mısınız? Maşallah ya, çok tatlısınız siz. Bakın bebişlerim bunlar. Topiş topiş olmuşlar. Topiş topiş olmuşlar ya. Maşallah maşallah. Bu da kristat arkadaşlar. Ay bunu da içeri alayım da çekeyim. Çok soğuk arkadaşlar. Bakın. Mesela şu kristat. Onun kristatı arkadaşlar. Bebişi. Böyle çok tatlılar ya. Bakın arkadaşlar, aldım hepsini. Buraya içeri aldım arkadaşlar. Bakın bebişler de böyle. Ay çok tatlı olmuş renkleri. Bakın. Renkler çok güzel olmuş maşallah. Bunların bir e, suyunu alayım, üst sularını arkadaşlar. Bakın. Şuradakini almadım içeri arkadaşlar. Badeleri. Ee, onlar da çok güzel renklenmiş. Bakın. Bunları şimdilik almadım. Sarı çiçekler açmaya başlamış. Sedum palmeri de bakın. Çünkü e, geç kaldım diye çıktım dışarıya. Hemen örttüğüm kadarıyla arkadaşlar. Şu graptoyu içeri aldım. Bakın. Bunun da ortası pembeleşmiş. Biraz daha kalsaydı o gece pembe olurdu. Böyle arkadaşlar. Güzel bebişler, sukulentler çok tatlı oluyor. Aslında bunlar yazın biraz hava ısınsın. Baharda topraklarını hallederken saksılarını büyük saksıya koymayı düşünüyorum. Düşüncem öyle şimdilik. Bakın mavişi. İnşallah nasip olur. Nasip olursa yapacağım arkadaşlar. Yani dikimlerimiz fazla olacak. Bakın şunun çiçeğine ya. Ya bunun çiçeği çok gösterişli arkadaşlar. Balde de çok tatlı olmuş çiçekler içinde. Şuna bakar mısınız? Bu da çok tatlı bir rengi gelmiş. Bakın evet, bu kahverengi böyle böyle bordo morlu kahverengi gibiydi arkadaşlar. Daha yeni rengi gelmiş üşüdüğü için. Bakın şu grapto bebeği.
Ve bu güzeller böyle. Şimdilik bu kadar olsun. Bu da kivi arkadaşlar. Kivim nedense burada konumuna göre renklenmedi. Bakın çok renklenmedi. Aslında limon gibi oluyordu. Belki zamanı vardır diyeceğim burada. Bakalım. Böyle olsun. Yani böyle güzelliklerimi yine göstereyim istedim. Bu soğuktan sonra e, renklenmelerini görünce arkadaşlar hayran kaldım. Sizlere de göstermek istedim. Bir video daha yapmak istedim arkadaşlar. İzleyen herkese, gerçekten destek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ee, böyle olsun. Yani güzelliklerimle hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.